Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Subway Surf nasıl para hileli indirilir onu göstereceğim. İlk olarak Google'a Subway Surfers APK yazıyoruz. Sen hemen buranın linkini açıklama kısmına bırakırım. Buradan Android Oyun Club'a giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere burada böyle mod APK indiriyor. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra işte burada 10 saniye bekletiyor. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan APK indir'e tıklıyorsunuz. Bir geri geliyorsunuz. Sonra işte böyle bir sayfa açılıyor. Sonra işte buradan sağ alttaki indirme yeri var ya, şura. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra ise en aşağıdaki Rusça olduğu için okuyamıyorum. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra ise bu tekrar indirilsin mi diyor. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Ben indirince zaten yukarıda çıkar. Buraya tıklıyorsunuz. Ben indirdim. Sonra ise bilinmiyor. Burada uygulama hazırlanıyor diyor. Bakın gördüğünüz üzere. Bu arada bu son sürümüdür. Kesinlikle son sürümü yani. Bana güvenebilirsiniz. Buradan yükle diyorsunuz. Sonra ise yükleniyor. Cihazınızın hızına ve internetinizin hızına göre bu yükleme hızı değişebilir. Şu anda bu yükleniyor şimdi. Bekleyelim. Bu arada arkadaşlar bu tarz içerikler kanalımda da var. Oradan o içeriklere ulaşabilirsiniz. Mesela Score Hero 2022 APK nasıl indirilir onu da yaptım. Yani buradan indirildi. Benim cihazımda uygulamaları indirdikten sonra güvenli olup olmadığını kapsıyor. Bakın burada güvenli. %100 güvenli arkadaşlar. Bakın. Buradan aç diyoruz mesela. Açılıyor şu anda arkadaşlar. Size şey de yapayım. Mesela şey olup olmadığını da göstereyim size. %100 para hileli arkadaşlar bu arada bu. Bir de başka hileleri de olabilir. Sonra ise ses biraz kısalım. Evet, sonra ise mesela burada yanalım. Bir dakika. Heh, yandık, tam güzel. Ya abi bu şey eğitici değil mi? Arkadaşlar bu arada %100 para hileli. Bana güvenebilirsiniz. Şu eğiticiyi yaptıktan sonra hemen şey yapayım, bir dakika. Eğitici yapalım. Şöyle. Hı. Sanki senden daha iyi biliyoruz oyunu ya. Anladık anladık. Bakın arkadaşlar. Sol alttaki şeyi görüyor musunuz? Bakın şunlara bakın.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Sol alttaki kaykaya, sonra ise bu başlama şeylerine yani görüyorsunuzdur herhalde. Şöyle bir yanmak istiyorum. Tren geliyor mu? Güzel. Tren. Evet. Şimdi yandık arkadaşlar. Yeni yüksek puan 22. Neyse. Sonrasında şuraya gelelim. Tamam abi, kapat. Bakın arkadaşlar, son sürüm olduğunu gördünüz. Mesela buradan paramıza bakın. Buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Mesela en pahalısı bu gibi gözüküyor değil mi? Yok, şunlar da varmış. Neyse, bakın mesela bu. Bakın aldık. Şu. Aldık mesela. Jack'i. Bunu da alabiliriz. Bakın. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.